Merhaba arkadaşlar, ben Elçin. 16 yaşındayım. Sizinle asla unutamayacağım bir anımı paylaşmak istiyorum. İnanamayacaksınız ama bir UFO gördüm. Zaten kimse de inanmamıştı. Ta ki ertesi gün gazetede o haberi görene kadar. Yaz günüydü. Ailemle her zamanki gibi hafta sonunu köydeki evde geçirmek için ailecek hazırlanıp yola koyulduk. Eve vardığımızda biraz dinlenip doğanın tadını çıkardık. Daha sonra babamla dağ yamacına gitmeye karar verdik. Buraya kadar her şey çok normaldi. Heyecanla hazırlanıp yamaca doğru yol aldık. Bir yere kadar yollar temiz ve açıktı ama patikalara yaklaştıkça toprak yola girdik ve neredeyse çamura saplanacaktık. Babam riske atmamak için tarlaların ilerisinde boş bir arazide durdu. Arabadan indik ve etrafı izlemeye başladık. Çevremiz çok karanlık ve sessizdi. Burayı daha önce hiç bu kadar ıssız görmemiştim. Babam anılarından bahsederken ben de gökyüzünü izlemeye koyuldum. Gökyüzü çok netti, hiç bulut yoktu. O kadar çok yıldız vardı ki büyülenmiştim. Bir süre dalmış olmalıyım ki tekrar yukarı baktığımda 3-5 tane yıldız kalmıştı. İşte o sırada bir tanesinin çok parlak olduğunu fark ettim ve bir süre ona kilitlenip kaldım. Gördüğüm şeye inanamıyordum. Ama evet, az önce yıldız sandığım şey hareket ediyordu. Yanıldığımı düşündüm. Endişeyle babama gösterdim. O da sadece bir uçak dedi. Hemen sonrasında onun bir uçak olmadığını anlamış olmalı ki şaşkınlığını gizleyemedi. Çünkü nesne bizden çok uzakta olan bir dağ yamacına yönelmişti. Işığı her yeri aydınlatıyordu. Bir süre havada asılı kaldı ve babam ne diyeceğini bilemiyordu. Korkuyordum. Bizi görebilir ve hamle yapabilirdi. Belki de çoktan görmüştü. Bir süre kıpırdamadan öylece izledik. Sonra aklımıza dürbün geldi. Babam gece görüşüyle onları seyretti ve hemen buradan gitmeliyiz dedi. Bense ne olacağını görmek istiyordum. Cisim bir süre daha yamaçta durduktan sonra aniden her yer kapkaranlık oldu ve bir titreşim hissettik. O şey her neyse kaybolmuştu. Ertesi sabah uyandığımda arkadaşlarıma başımdan geçenleri anlattım ama başında da söyledim ya, kimse bana inanmadı. Hatta benimle dalga geçtiler. Evde sabırsız bir şekilde beklemek yerine yine aynı yere gittim. Tepeye vardığımda tabii ki hiçbir şey göremedim. Ne görmeyi bekliyordum ki? Sadece meraklıydım. Çünkü gerçek olan bir şeyler vardı. Arkamdan gelen sesle irkildim. Yaşlıca bir amca elinde sopasıyla dikiliyordu karşımda ve bana "Burada ne arıyorsun?" diye sordu. Şaşkın şaşkın bakmış olmalıyım ki merak etmiş. Dün gece karşı dağın yamacında gördüğümüz şeyden bahsettim ve belki bir iz bulurum diye geri geldiğimi söyledim. Benimle tepenin diğer ucuna doğru yürüdü fakat yaklaşamıyorduk çünkü alanı çevrelemişlerdi. Bunu yetkililerin yaptığını söyledi ve tam ona yeri gösterirken orada iki siyah silüet gördüm ve aniden kayboldular.
Çok korkmuştum. Amca ise çok sakindi. Sanki onları daha önce de görmüş gibiydi. Bir sürü soru sordum. Cevap almak yerine sadece bunu birine söylersen deli olduğunu düşünürler dedi. Ben ısrar edince bana susmam ve burada yaşananlarla ilgili kimseye bir şey bahsetmemem gerektiğini söyledi. Kafamda cevaplanması gereken daha çok soruyla eve döndüm. Babamı arayıp durumu anlattım ve bana güzel haberleri olduğunu söyledi. Köyün yakınlarındaki bir ilçede tarihi yerleşim alanı varmış ve ne şanslıyız ki orada bir süredir gözlem yapan öğrencilerin kameraları gece açık kalmış. Kameraları inceleyen öğrencilerden biri durumu üniversiteye iletmiş ve sabah yerel gazetelerde haber olarak yayınlanmış. Babam da gazeteyi arayıp bizim de birkaç kilometre öteden cisimleri gördüğümüzle ilgili tüm detayları onlara vermiş. İşte hayatımda yaşadığım en ilginç olay. O günden sonra uzay yaşamına olan ilgim oldukça arttı. Bu konuyla ilgili bir sürü araştırma yaptım. Hatta bu olay hayatımı değiştirdi ve dil bilim okumaya karar verdim. Çünkü onlarla iletişime geçen insanlar dil bilimciler olacak. Belki de ben onlardan biri olacağım. Eğer sizin de animasyon olmasını istediğiniz anılarınız varsa lütfen bize mail atın. Daha çok bölüm gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.